Merhabalar. Kümeler üç videosuyla beraberiz. Yine altıncı sınıfın soruları olacak kümelerle ilgili. Birinci soruyla başlayalım. Yukarıda verilen P, R ve S kümelerine ait kesişim birleşim kümesinin eleman sayısını bulunuz diyor. Kaçtır diyor veya diğer bir ifadeyle. Şimdi öncelikle ben şunu yapmam lazım. P birleşim R kümesinin elemanlarını bulmam lazım. P hangisi bu? R hangisi bu? Pardon, P ile R burası, yanlış yazdım. P ile R burası değil mi arkadaşlar? Şimdi bir kere P'yi bir yazalım. A, B. R'yi yazalım. Şimdi ben buraya B'yi bir daha yazamam. Değil mi? İki defa olmaz çünkü kümenin özelliklerinden bir tanesi oydu. Ee, eleman bir defa yazılır. Virgül koyarak yazıyordum listeleme yönteminde. B'yi yazdık. Buraya C'yi yazacağım. üç yazacağım. dört elemanlı olmuş olacak. Şimdi şunu yazalım. S kesişim P birleşim R kümesi. Listeleme yöntemini yapalım. Şimdi bu kümenin şu küme ile şu kümenin kesişimi, yani ortak elemanı var mı yok mu beraber inceleyelim. Bunu başka bir kalemle yazalım. A var mı? Yok. B var mı? Var. Bir kere B ortak. Başka? C var mı? Yok. Ee, üç var mı? Yok. Kaç elemanlı olmuş oluyor? Şuraya bir tane küçük bir S koyup parantez açıp kapattığımız zaman eleman sayısını verir. Bu da bir elemanlı olmuş olur. İkinci soru. Yukarıda boyalı olarak verilen küme aşağıdakilerden hangisidir? Bu bir soru tarzıdır. Yine kalemimizi değiştirelim. A kesişim B kesişim C. Neresi olur? Şu küçük yer var ya arkadaşlar. Burası işte A kesişim B kesişim C'dir. Şurası. Burası boyalı olduğu için, burası boyalı olduğu için burasını bozuyor arkadaşlar. Bu olmuyor. Burayı silelim. Peki B birleşim C. B birleşim C olduğu zaman neresi boyalması lazım? Bakın o da şurasıdır. B'yi olduğu gibi tarıyorum. Bir de C'yi tarıyorum arkadaşlar. O kısımda burası. Şu taradığımda B'nin olduğu B birleşim C'ye ait olan taralı alandır. Burada değildir. Burayı da geçtik. Şurayı da silelim. Ee, Ceyhan'a bakalım. A birleşim B birleşim C. Yani bunun hepsi. O nedir? O da şudur arkadaşlar. Hepsini tarıyorsunuz. Bakın boşluk kalmadan hepsini tarıyorsunuz. Bu da A birleşim B birleşim C'yi bize verir. Bu da olmuyor. Geriye sadece ne kaldı arkadaşlar? Denizli kaldı. B kesişim C. Bakın B eleman B ile C'nin ortak elemanı şurası değil mi? Şurası. Hem B'ye ait hem C'ye ait arkadaşlar. O yüzden cevabımız Denizli. Üçüncü soru güzel bir soru tarzıdır bakın. Kümesi kaç elemanlıdır? Bakın arkadaşlar listeleme yönteminde kümeyi oluştururken bir. Her bir elemanın arasına virgül konacak. iki. Her bir eleman bir defa yazılacak. Aynı elemandan iki defa olmaz. Bir defa yazacağız. Şimdi Beraber elemanları yazalım ayrı ayrı. Bakın A bir eleman değil mi? N kümesine ait. B bir eleman, C bir eleman. Şimdi bakın şu virgülleri takip ettik. Virgülleri takip ettik. Virgülleri takip ettik. Şu virgüle baktığımız zaman şekille beraber, şu şekille beraber arkadaşlar bu da bir elemandır. Virgül, şu dışarıdaki virgüle bakacağım. C eleman D. Bu zaten arkadaşlar soru tarzı olmasının sebebi budur. Şu içindeki şekilde olanlar var ya, bu şekliyle beraber kabul edeceğim ben burayı. Şimdi kaç elemanlı olmuş oluyor arkadaşlar bu? bir, iki, üç, dört ve beş. beş elemanlıdır bu. Dördüncü soru. Yukarıda verilen A kümesine göre aşağıdaki hangisi yanlıştır? Az önceki sorunun farklı bir e, versiyonu arkadaşlar bu soru tarzı da ama birbirine çok benziyor. Bu da bir soru tarzı. Bakın böyle soruları yaparken lütfen tek tek yazın arkadaşlar. Şimdi listeleme yöntemiyle yapılmış. Her bir virgül bir elemana aittir ve virgüller arasında e, virgül eleman arasında virgül koymam gerekiyor. Ve elemanları ben tek tek yazmak istiyorum A kümesine ait. A bir elemandır. A elemanıdır. A kümesinin bakın şu virgül, şu virgülleri takip ediyorum. Şu şekille beraber yapıyorum. Elemandır A kümesinin. A kümesinin elemanı, pardon A, A elemanıdır A kümesinin küçük a. Bu şekil elemanıdır A kümesinin. Yine aynı şekilde bakın şu virgül şuraları alacağım ben. Tamam mı? Şu şekille beraber C bu şekilde elemanıdır A kümesinin. Bir de ne kaldı şurada? Küçük bir C. Bu da elemanıdır A kümesinin. Şimdi bu e, yanlış olanı bulalım beraber. E, A kümesinin eleman sayısı kaçtır arkadaşlar? dörttür değil mi? Bakın bir, iki, üç, dört. dört elemanlıdır bu. Bu doğru. Peki bu şekilde elemanıdır A kümesi. Böyle bir şekil var mı arkadaşlar? Bakın var. Bakın burada lütfen dikkat edelim. Şu şekil değil bakın. Buradaki B, B elemanı bu şekilde yazılmamış, şu şekilde yazılmamış, bu şekilde yazılmış. O zaman ben bu şekilde olanı kabul edeceğim. Bu yanlış bir ifadedir. Kafamız karışmasın. Bu doğru bir ifade. Peki C elemanıdır A kümesinin. Bakın C'yi burada yazmış. Bir de burada C var ama burada C yalnız değil. D ile beraber düşüneceğiz. Dışarıdaki virgüllere bakacağız, tamam mı? İçerideki virgülleri lütfen kastetmeyin. Ee, dışarıdaki C'de sadece düz şekilde yazılmış, şekilsiz olarak yazılmış. Bu şekilde bu aynı değildir arkadaşlar. Bu elemanı değildir. Yanlış olan budur. Doğrusu nedir bunun? Şu kısmı ben yanlış yazmışım. Bunu düzeltelim. Şu kısmı C elemanıdır olacak. Bu kısmı ben düzeltmiş olduk. Şimdi burası yanlış. Peki C elemanı D'ye bakalım arkadaşlar. Var mı? Var aynısı. Bu da doğru bir ifadedir. Yanlış olan Ceyhan'dır. Beşinci soruya bakalım. Bunu işaretledik değil mi? Evet, işaretledik. Beşinci soru. Yukarıda verilen bilgilere göre B kümesinin elemanları aşağıdaki hangisi olabilir? Arkadaşlar bu olabilir sorulara lütfen dikkat edin. Güzel bir soru tarzıdır bu.
Şimdi ister bunu şekilde yapın. Bakın listeleme yöntemini Venn şemasına aktaralım. A elemandır B diyelim, tamam mı? Şimdi A'da hangileri var? bir, iki, üç var değil mi? bir, iki, üç. Veya şöyle yapalım. Şekilde yap-, yapabilir. Hem şekilde yapalım hem normal yapalım, tamam mı? Şimdi B kümesinin hangileri olabilir? Bir kere arkadaşlar dört ve beş kesinlikle olacak. dört ve beş kesinlikle olacak. Olabilir diyor ya. Biz de dört ve beş olanları arayalım. Tamam mı? dört ve beş aynı anda var mı? dört ve beş aynı anda var. Bu olabilir. dört ve beş yok. Bakın bu olamaz. dört ve beş var ama altı, bakın altı da var. Ama burada birleşimde altı yok. Bu olamaz. Sadece dört beş kesinlikle olacak. üç dört olmuş. Bu da olamaz. Cevap Adana'dır. Peki hocam listeleme yöntemiyle nasıl yapardık? Aynı şekilde arkadaşlar bu Venn şeması ya. Ha bu arada kesişimleri olabilir mi? Olabilir. Şurada bir iki üç de olabilir bu. Ben buraya koydum ya. Bu bu şekilde değildir de şu şekilde de olabilir. Bunu da düzeltelim. Komple gitti. Şimdi dedik ya bir iki üç. Bu kesişim de olabilir. bir iki üç. Bu şekilde de olabilir arkadaşlar. Bakın B kümesi olmuş oldu. A kümesi de bir iki üç olmuş oldu. Yani bu şekilde yazdığım zaman da aynı bu e, verilen bilgileri kapsar bu. İfade eder bize. A kümesi bir, iki, üçmüş değil mi? A birleşim B bir, iki, üç, dört ve beş. Şimdi B kümesi birleşimse arkadaşlar bir, iki, üç A'da olduğunu farz edelim. B'nin kesinlikle elemanı dört ve beş olması gerekiyor. Ha, diğerleri olsa da olur, olmasa da olur. Ama dört ve beş kesinlikle olacak. Sonra zaten olabilir dediği için bu olabilir. bir, iki, üç de olabilir bilir arkadaşlar. Cevap Adana'dır o yüzden. Altıncı soru. Aşağıda M ve V, M kesişim N kümelerinin elemanları verilmiştir. Veriyor burada. Burada bu sefer e, sadece harf değil, iki tane sesi veriyor arkadaşlar. Verilenlere göre N kümesi aşağıdaki hangisi olabilir? Yine olabilirli bir soru. Burada da kesinlikle yorum yapacağız. Şimdi yapalım beraber arkadaşlar. Yine ister listeleme yöntemi ister Venn şemasıyla yapın. Şöyle yapalım. Başka kalem kullanalım. Burası M kümesi olsun. Burası N kümesi olsun. Bakın kesişim M L şu harfler ikisinde de olacak. M L ve R N kesinlikle olacak bunlarda, tamam mı? Peki N kümesi aşağıda hangisi olabilir diyor. Bir kere N kümesinde şundan ikisi kesinlikle olacak arkadaşlar. Şöyle yazalım. Bu Venn şemasını listeleme yöntemiyle M L, çünkü kesişim olduğu için şu ikisi kesinlikle olacak. R N. M L R N var mı? M L R N var. M L R N bu şekilde olacak.
M L R N şu, bakın şu olabilir. M L R N şu olabilir. L M değil arkadaşlar, M L şeklinde olacak. Bu olamaz. Şimdi şu da var. Hocam siz buna okeylediniz ama burada K N var. Bakın K N burada eğer arkadaşlar M kümesinde değil mi? Eğer K N, K N M kümesinde ise N'de de eğer e, K N olursa bunun kesişimi olması lazım. Bir kere K N N kümesinde olmaması gerekiyor. Tamam. Burada tamamen yorum sorusu arkadaşlar. Yoruma dikkat edelim. M L var. N R değil arkadaşlar. R N olacak. Bu da olamaz. Cevap ne olmuş olmuş olur? Ceyhan olmuş olur. Şimdi A B arkadaşlar ben buraya A B yazsam bile bunların kesişiminde bir değişiklik olmaz. Çünkü M kümesinin elemanında sadece şu var bakın. K N'yi ben buraya yazmam lazım. K N'yi buraya şuraya yazamam ben. Çünkü N kümesinde yani kesişim olarak bana vermemiş K N yok. Kesişim kümesinde. Burada lütfen yorum yapalım, tamam mı? Bu bir yorum sorusudur. Yedinci soru. Yukarıda verilen A ve B kümesi için taralı olan kısmın ifadesi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar A ve B'nin ortağı, ortak vardır. Nedir bu ortağı yani? Kesişim olan hangisi vardır? Ceyhan'dır arkadaşlar. Bunu bilelim, hani ben bunu bilelim, görelim diye koydum ben bu soruyu buraya. Sekizinci soruda yukarıda verilen A ve B kümeleri için taralı olan kısmın ifadesi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bu sefer tara hepsini aldığı için A birleşim B olacak. Bunu da bilelim bu soru tarzını. dokuza bakalım. Olduğuna göre eleman sayısı A, eleman sayısı B ve eleman sayısı C kümesi kümelerinin sonucu kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar ben burada size not yazdırmak istiyorum. Lütfen bu notu defterinize yazın. Önemli bir kısımdır bu. Şimdi eğer A kümesi şu şekilde olsaydı bu boş kümeydi. Bakın bunun eleman sayısı sıfırdır ve boş küme olarak da şu şekilde gösteririm. Tamam mı? Ama eğer B kümesi diyelim. Eğer B kümesinin eleman, bakın burada bir elemanlıdır. Bakın burası bir elemanlıdır ve elemanı da elemanı da şu boş kümenin kendisidir arkadaşlar. Lütfen şu ifadeye dikkat edin. Öğrencilerimiz çok hata yapıyorlar burada. Boş kümenin olabilmesi için listeleme yöntemiyle yazıldığı zaman içinde hiçbir elemanın olmaması gerekiyor. Eğer listeleme yöntemiyle yazılmış ise ve içinde de boş kümesinin simgesi, sembolü konmuşsa bu boş küme değildir. En çok avlama soru tarzı budur bunda. Bu şekilde gösterecektir arkadaşlar. Burayı not olarak defterimize yazalım. Eleman sayısı sıfırdır. Bunun eleman sayısı birdir ve elemanı boş kümenin sembolüdür. Şimdi zaten bu soruyu da o yüzden koydum ki dikkat edin. Bir kere A kümesinin eleman sayısı kaç arkadaşlar? birdir değil mi? Boş kümenin sembolüdür bu. Peki B kümesinin eleman sayısı bakalım. Virgülleri takip edeceğiz. Bir tane A kümesi var. Bir de bu şeklin kendisi var arkadaşlar. Bu da iki elemanlıdır. Şunlar arkadaşlar elemanları bunların. Peki devam edelim.
C kümesi eleman sayısı. Burada mine arkadaşlar, mine yazılmış ama dedik ki listeleme yönteminde listeleme yönteminde elemanlar arasında virgül olması gerekiyor. Bakın burada herhangi bir şekilde virgül yok. O zaman bu bir elemanlıdır. Peki hocam dört elemanlı olursa nasıl olur? Eğer bu C kümesi arkadaşlar şu şekilde yazılmışsa, bakın M, I, N, E bu şekilde yazılmışsa işte bu dört elemanlı olur arkadaşlar. Bakın burada herhangi bir virgül yok. Tamam. Bu kısımlara lütfen dikkat edelim ve yazarak çalışalım. Çünkü bu ifadeler birbirine çok benziyorlar. Şimdi A kümesi dedik ki bir, B kümesi dedik ki iki elemanlı. Bakın şu başında küçükse bunların eleman sayısını anlatır bize. C kümesi de bir elemanlı. Topladığımız zaman kaç yapar arkadaşlar bunları? İşte iki defa koymuşuz. dört yapar arkadaşlar. Cevap Adana. onuncu soru. Buna göre M kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bir kere arkadaşlar burada yorum var. Lütfen e, yazarak yapalım, tamam mı? K kümesini bana vermiş. M kümesinde kesişimi vermiş. Bir kere M kümesini bir yazalım, tamam mı? Kesişim dediği için bakın ikisinde de olacak değil mi? C H R var. C H R. Kesinlikle M kümesinde C H R olacak arkadaşlar. C H R var mı bakalım. C H R var. C H R var. C H R var. C H R var. Tamam. Güzel. Peki mesela K kümesinde A var değil mi? K kümesinde A varsa arkadaşlar M kümesinde A'nın olmaması gerekiyor. Neden? E o zaman kesişimleri ben buraya A'yı da koymam gerekiyordu değil mi? Eğer M'de de A olacaksa kesişiminde A olması gerekiyordu. Bir kere A'ları sil. A'ları sil. Tamam. Şimdi şu C, H, R'yi yazdık. C, H, R'yi yorumladık. Bir kere kesinlikle var. Bir kere A olmayacak. F olmayacak. F var mı? Bunlarda F var mı? Yok. F'de geç. P var mı? P'lerde eleyelim. Var mı P'lerden? P'lerde yok arkadaşlar. Şimdi tamam, bu kısmı çok güzel e, anladık. Şimdi buralara yazdık. Bakalım şimdi tek tek inceleyelim. Hepsi yazılmış mı? M kümesinde bir kere C H R olacak demiştik. Bunlar var. Peki B var mı? B burada var. Değil mi? M'de olması gerekiyor. C vardı. D var mı? Burada var. Tamam. Oradan gelmiş çünkü. H de vardı. M var mı? Burada yazılmış. R'de yazılmış ama arkadaşlar bakın T yok. T yazılmadığı için burası olamaz. Yine aynı şekilde B, C, D, H, K var mı? Bakın burada K var. K var. Başka M var. R var. T var değil mi? Bakın bu olabilir. Şuna bakalım bir de. B, C, T, H, B, C, H, B, C, D, H, K, M. Şimdi P, R, T. Bakın arkadaşlar burada M kümesinde kesinlikle T olması gerekiyor. Çünkü K kümesinde T olmadığı için M'den gelecek bu T. Bu da olamaz. Cevabı Ceyhan olarak bulmuş olduk. Biraz burada da yine arkadaşlar yorum var, tamam mı? C H R'yi yazacağız. Çünkü kesişim olduğu için kesinlikle eleman olması gerekiyor. Sonra bir kere K'da olan eleman M'de olmayacak. Başka eleman, yani şunların olmaması gerekiyor. Eğer A burada olursa kesişim olmuş olur. Sonra ekstradan birleşim kümesinde yazılmış olanlar olması gerekiyor. Nedir onlar? T'ler mesela. T kesinlikle olacak. Bunun gibi yorumu da yaptığımız zaman arkadaşlar M kümesi olarak bulmuş oluruz. on birinci soru. İşte arkadaşlar son iki sorumuzda nitelikli soru tarzı olarak koydum. Melek öğretmen altı B sınıfının sınıf öğretmenidir. Sınıftaki öğrenciler gittikleri kurslara göre gruplandıracaktır. Öğrencilerin resim ve müzik kursları en az birine gitmektedir. En az birine gidiyor arkadaşlar. Şimdi bu sorularda bu bir nitelikli sorudur. Bir kere okuduğumuzu anlayacağız. En az birine gitmektedir. İkiye de gidebilir arkadaşlar. İki kursa da gidebilir aynı anda. En fazla bir dese de o zaman kesişim olmaması gerekiyordu. Bu bir arkadaşlar dediğim gibi nitelikli bir sorudur bu. Okuduğumuzu anlayacağız. Nitelikli bir soru tarzıdır bu. Şimdi hangi kurslar var? Resim ve müzik. Birisi R, R kümemiz olsun, biri de M kümemiz olsun. R resimi anlasın, M de müziği anlatsın bize. Müzik kursuna yirmi altı, resim kursuna on sekiz öğrenci gitmektedir. on öğrenci hem müzik hem de resim kursuna gidiyor. O zaman on öğrenci burada olacak arkadaşlar. Tamam mı? Aynı anda gidiyorsa. Şimdi bu ifadeyi yazdık. Bu ifadeyi sil o zaman. Buraya yazdığımız için adım adım gidelim. Müzik kursuna yirmi altı. Arkadaşlar müzik kursu şuydu değil mi? Bakın şurayı başka bir kalemle tırtıklayalım. Şurası yeşil yapalım. Şu müzik kursu, kursu değil mi? Müzik kursu arkadaşlar onu buradaysa, on kişisi buradaysa, toplam yirmi altı ise buraya ne kalması lazım? on altı kişi burada olması lazım değil mi? Tabii şuraya on altı yazalım. Burası on altı değil mi? Şimdi resim kursuna geldik. Farklı bir kalemle gösterelim yine. Bu da şu turuncuyla taradığım arkadaşlar. Bu da resim kursu bakın. Şimdi resim kursuna toplam on sekiz kişi gidiyor. Onu burada olduğuna göre sekizi de buraya. Yalnız resim kursuna giden sekiz kişi. Şunlar yalnız resim, yalnız müzik. Şu da hem resim hem müzik. Şimdi buna göre altı B sınıfının sınıf mevcudu kaçtır? Sınıf mevcudu bu işte arkadaşlar. Topladığımız zaman bu olmuş olacak. sekiz artı on artı on altıdan topladığımız zaman on sekiz artı on altı otuz dört olarak bulmuş olurum. Güzel bir sorudur arkadaşlar bu soru. on ikinci soruda bir nitelikli bir soru tarzıdır arkadaşlar. Yapalım beraber.
Selda Hanım satın almak istediği arabayla ilgili belirlediği bazı özellikler ifade eden kümeler oluşturuyor. Şimdi A kümesini iki bin on altı model veya daha yeni arabalar. Yeni araba arkadaşlar iki bin on altı ve üstü olması gerekiyor. Şimdi A kümesine yazabileceğimiz hangi model arabalar var bir bakalım. iki bin on altı, iki bin on beş, iki bin on altı, iki bin on beş, iki bin on altı. Bir kere iki bin on altı ve üstü olması gerekiyor. O zaman iki tane araba yazabilirim ben buraya. İkinci araba ve ikinci araba ve dördüncü arabayı yazabilirim A kümesine. Peki burayı yazdık. B kümesine ne yazabilirim? Fiyatı doksan beş T L'den düşük olan arabalar. Fiyatlara bakalım şimdi. doksan beş binden az olan hangileri var? Bir tane var arkadaşlar. O da üçüncü araba. Peki C kümesine bakalım. Kilometresi otuz binden daha az olan arabalar. otuz binden kilometre kısmı burası arkadaşlar. Kilometre burası. otuz binden daha az olan otuz bin şu var. Şunu işaretledik. Şurayı işaretledik değil mi? Böyle yapalım. Kilometresi otuz binden az olanlar bu var. Bu var. İkisi de otuz binden fazla. Hangi arabalar olacak o? Birinci araba, birinci araba ve dördüncü araba. Şimdi soruda ne diyor? Aşağıda Selda Hanım'ın Selda Hanım'ın araba satın almak için gittiği bir mağazada beğendiği dört arabanın bazı özellikleri verilmiştir. Selda Hanım verilen özellikleri dışında tüm özellikleri aynı olan bu arabadan birini satın almıştır. Selda Hanım'ın satın aldığı araba A, B ve C kümelerinden sadece bir tanesinin elemanı kümelerinden sadece bir tanesinin elemanı değildir. Buna göre Selda Hanım hangi arabayı satın almıştır? Şimdi arkadaşlar sadece bir tanesinin elemanı değildir. Burada sadece ifadesine dikkat edelim arkadaşlar. Şimdi iki ve dört. Arkadaşlar iki sadece bir tanesinin elemanı değil mi? A kümesinin. Başka var mı? Değil. Peki üçe bakalım. üç de sadece bir tanesinin elemanı ama dörde bakalım arkadaşlar. Sadece bir tanesinin elemanı değildir diyor ya. Bir tanesi olmayan hangisi arkadaşlar? Bakın şu dördü görüyor musunuz? dört hem A'nın hem de C'nin elemanıdır. Elemanı olmayan bir ifadeyi söylüyor. Bir elemanın olmadığını, iki kişi olduğunu, iki tane elemana ait olduğunu ifade ediyor arkadaşlar. Bu da dördüncü araba olmuş olur. Cevap Denizli arkadaşlar. Videomuz burada sona ermiştir. Başka videolarda görüşürüz arkadaşlar.